Doğalgazı açmış. İçeride kendisi de koparmış herhalde. Baktım saatten yüksek bir ses geliyor, bağırıyor saat. Bana anladım gaz kaçtı şeddeti saldığını içeriye. Vanayı kapadım dedim, kolunu da sökmüş. O meyanda demek daha öyle açmış herhalde, gaz birikmiş içeride. Ben dışarı çıktım, patladı. Yok kendi çıkacaktı, işletmedik. Kirayı ödüyor, şeyimiz yok sadece. Benim torun gelecekti buraya. Onu söyledik, ben çıkarım dedi.
Biraz
Pazar günü arabasında biz de tutalım dedik. Abi duruyor duruyor, bir şey yok, sorun yoktu. Kira işi sorun yoktu. Da çıkacaktı.
bir hastalığı var mıydı?
Şizofren hastalığı varmış.
Peki patlamadan sonra ne yaptı?
Benden evvel kaçtı. Ben burada patladı içeri. Ben, benden evvel nasıl kaçıyorsun? Tutem demiş olmasın. Ne var, neyin var, neyin yok diyorum. Nasıl kaçıyor? Vallahi zarar ölçülen ölçülmez ki. En azından üç dört milyon vardır. En azından.